Yunanistan'ın İdomeni kasabasında sınırın açılmasını bekleyen bir grup, Makedonya ordusu tarafından sınıra yerleştirilen tel örgüleri yıkmaya çalıştı. Güvenlik güçleriyle sığınmacılar arasında çıkan arbedede arada kalansa yine çocuklar oldu.
الظرف هون كتير يعني.
Burada yaşamak çok zor. Böyle ne kadar dayanırız bilmiyorum. Eğer mümkün olsa Suriye'ye dönerdim. Orada ölmek burada ölmekten daha iyi. İdomeni'de yaşam mücadelesi veren yaklaşık on iki bin sığınmacının en büyük destekçisi ise onlara yardım için gelen sivil toplum örgütü üyeleri.
Every day and new.
Tabii her gün yiyecek bir şeylere ve kıyafete ihtiyaçları var. Onlara ayrıca kıyafetlerini, bulaşıklarını, hatta kendilerini yıkamak için de leğen veriyoruz. Çünkü burada duş almak pek kolay değil. İdomeni'deki sığınmacıların Türkiye-Avrupa Birliği Anlaşması temelinde gerçekleşen sığınmacı geri kabulü kapsamında Türkiye'ye iadesi ise henüz gündeme gelmedi.